Yani madem ofisteyiz, hani böyle yalnızız. Tat diyelim, tatlı konuşalım dedim.
İyi düşünmüşsün.
Aa, çayları unuttum ben ya. Bir saniye geliyorum hemen. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel yüzünü özlemişim valla.
Ben de.
Nursema, ben annem adına tekrardan özür dilerim. Yani o gün büyük bir yanlış anlaşılma oldu. Yoksa annem normalde hiç öyle bir kadın değildir.
Rica ederim. Yani önemli değil. Ben zaten takılmadım. Sen de üzülme olur mu?
Sen benim için o kadar değerlisin ki. Hep bu anı bekledim. O yüzden şimdi bir kere daha gözlerin içine bakarak söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de.
Eminim annem de çok sevecek. Aslında ben gitmeden sizi bir araya getirip annemin seni yakından tanımasını çok istiyorum.
İnşallah e, o da olur bir gün. Ama acele etme olur mu? E, ben alışkın değilim. Utanırım, sıkılırım.
Yok yok, kesinlikle seni sıkmıyorum. Sen ne zaman kendini hazır hissedersen.
Umut çok teşekkür ederim. Ben artık eve gitsem. Geç kalırsam annem şüphelenir de.
Tamam.
Baskın basanındır. Acaba içeri mi girsem yoksa fotoğraf mı çeksem ya? Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi içeri gireyim. Ne de olsa bir şey çekerim ya. Oo abla. Biz seni Emine'de biliyorduk. Bak nereden çıktın?
Sen beni takip mi ediyorsun?
Allah Allah. Ne seni takip edeceğim? Tövbe tövbe, işim mi yok?
Var mı ki?
Var tabii. E, Sönmez anneye teşekkür amaçlı hediye alacağım. E, kadının zevkini bilemediğimden önden Alev'e danışmaya geldim.
Yok, Alev çıktı.
Sen kime geldin? Daha dün Umut'la görüşmediğini söylüyordun. Hı? Sergi falan da yok. Sen hayırdır?
Sen bana hesap mı soruyorsun ha? Ben senin hem görümcen hem de ablan sayılırım. Kendine gel. Senin bu densiz sorularından sıkıldım ben artık.
Kolumu acıtıyorsun.
Bana bak Nilay. Her işe burnunu sokmayı bırakmazsan ben o kolu koparırım.
Ah. Senin ipin çekildi Nursema Hanım.
Bir şey... Merhaba.
Merhaba. Umut, ne haber? Beni hatırladın mı Nilay ben?
Evet, buyurun.
Alev'e bakmaya gelmiştim ama.
Ha, Alev yok.
Ha, siz Nursema ile baş başaydınız yani.
Yo, yok öyle bir şey.
Ya rahat ol. Nursema bana her şeyini anlatıyor. Ben sizin sevgili olduğunuzu biliyorum.
Ben size nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Nursema senin bayağı gözünü korkutmuş anlaşılan. Ya bir şey olmaz, konuşabilirsin. Ben gizli gizli buluştuğunuzu, ya Nursema'nın Emine'yi bahane ederek buraya defalarca geldiğini hepsini biliyorum. Zaten ben sizi idare ediyorum.
Öyle mi? Yani benim haberim yoktu da. Nursema hiç bahsetmedi.
Yani çekinmiştir, o yüzden söylememiştir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben sizi çok yakıştırıyorum.
Sağ ol.
Ee, artık evlenirsiniz herhalde.
İnşallah.